Meltem bak sana hatırlatayım. O telefonu sen bana kendi ellerinle verdin. Ben kendim gizli falan bir şekilde almadım o telefonu.
İyi de ben senin telefonla ne yaptığını görmedim ki.
O benim sorunum değil.
Sen yaptın.
Kanıtla. Kocana da, çocuğunun öğretmenine de o mesajı sen attın Meltem.
Yok yok. Hüseyin'le daha konuşmadım. Onunla konuşmak kolay mı zannediyorsun? Laftan anlamaz adamın teki. Ya ben de biliyorum tamam. Ya bak ne diyeceğim. Ya tamam ben de özledim, ben de özledim. Ama onun ne yapacağı belli olmaz. Sağ solu belli olmaz. Ne yapacağını Allah bilir. Gelme sakın tamam mı? Ya bak ne diyorum sana gelme. Ay Allah'ım bir dinle beni ya. Gelme diyorum sana. Gelme şimdi gelme.
Emine,
Efendim Meltem Hanım.
iyi misin?
İyi ben size bir kahve yapayım hemen.
Aa, gel. Gel kahve mave yapma gel. Gel. Sen bir otur bakayım şuraya, biz bir konuşalım. Bir şeyin var senin, gel.
Yok Meltem Hanım ya ben gerçekten mutfağa gideyim de kahve yapayım.
Emineciğim belli ki bir derdin var. Gel bir konuşalım, neymiş derdin bir çözelim. Gel.
Ya Meltem Hanım. Ya bu ne benim ne de sizin çözebileceğiniz bir şey değil.
Allah Allah. Neymiş ki o?
Kusura kalmayın Meltem Hanım ya. Yani bir sürü derdinizin arasında bir de benim derdimi dinlediniz. Sağ olun.
Aşk olsun Emine. Bizim aramızda senin derdin benim derdim mi var?
Yok tabii biliyorum.
E o zaman yani. Hadi bakalım kalk elini yüzünü bir yıka, şöyle gözyaşlarını sil. Tamam mı? Ben de orada kahve yapayım. Terasta kahve içelim beraber. Hava çok güzel ha.
Tamam tamam Meltem Hanım tamam.
Hadi, hadi geç kalma bak çabuk.
Ama şey diyeceğim.
Hah.
Bu konuştuklarımız aramızda kalsın ama olur mu?
Tabii canım tabii sen söyleyene kadar. Tamam.
Hüseyin'le ben konuşmak istiyorum. Eğer Haluk Bey duyarsa sonra gider böyle ortalığı karıştırır biliyorsunuz yani böyle her şeye atlıyor böyle konuşmak istiyor.
Tamam güzelim. Yani sen bana tamam diyene kadar ne Hüseyin'in ne de Haluk'un bu konudan haberi olmayacak. Önce sen konuş.
Tamam Meltem Hanım sağ olun.
Hadi yapıyorum kahveleri.
Tamam geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.